Nasıl mı? Aynen. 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 Bunu Aynen. Promo Aynen. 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 çıkarttım. Çıkarttım bura. Aynen. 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 da. Aynen. Aynen. var. Yok, ben bazen daha izleyebilir bunu Burası fake. Yani full akıl. Böyle güzel, ya bunu de. Işte. Bakayım. Yani bu böyle şey gösteriyor. Yo, nasıl gösteriyor. Ya yani bu da biraz şey yani. Garip. İstemiyorum. Ya bu böyle güzel benim tatlıcım yapıyor ya. Bak, ben bakayım. Bak bu şirin. Şirin bak. Şirin ha, şirin, şirin, şirin. Yeah. Ama çok tatlı böyle üzeri fakir yazında. Siz yazın ya. Fake yazın gibi çıkıyor bu Ama çok tatlı hiç durmuyor bak. Gözlük. Sadece gözlükte yukarı şey oluyor. Bak. Yaz şey. Yatma bandı. Gözüme bağlanıyor. Bu ne? Aaa. Tamam, okey. <laughs> ya bu benim favorim bu eynek. Bak bu eynek eynek favorim. Bak bu. Bir dakika tam gösteremedim. Bir dakika bakın şu var ya bu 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 yaktım bu karaladım. O benim favorim. <laughs> ne yapıyorsun? Ab bu da güzel. Ama yukarıda. Yani çok tatlı. Ya, ben roblox'a yarım. Burada ya fuck yazacağız. Yazacağız. Ya evsinde de anca fuck yazınca çok güzel ki. Bu mu? Gerçekten mi? Ama ben bunu kulaklık bekliyordum. Her şey fak yazanda bana kulaklık geliyordu. Niye güzel geliyor? Niye? Yeah. Ya, bu ne? Şapka. Aa çok tatlı. Ama istemiyorum. Hadi ben de gel geliyordu. Ben bebeğim. Bir çıkıcı. Çık. Pikachu. Yok da istemiyorum. Hadi bay bay. Gidelim. Hiçbirimize yardım edin değil. Hemen. Tövbe. <laughs> Tövbe. Her şey evde lan, ona, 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 ona her şey diyorum. Ona, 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 ona. Ona şey diyorum yine yedim. Hmm. Bakın, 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 ne yedim. Ne gel? Aa. İşte geliyor. Süper harika. Abi gördünüz mü dostum diyor ya. Oha Be, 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 ha, Aa bakın kıza aynı üzülmüş. Dur şu otele gidelim. Otel, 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 otel. Otel, otel Yeni yıl gelince her şey değişiyor gerçekten. Bu. Dek. Kaç, kaç. Otel, otel. Merhaba. Çok güzel. Abi. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Mük, mük al, mük. Tuzu almış mı? Ben de alabiliyor muyum? Ben de alacağım. Motel, motel, motel. Ben buranı alıyorum. Oh my god. Ay, tam da yapmamı yenildi, yenildi diyebilirsin. Gördün mü? Böyle şey görmemişim. Nişan. nersiz benimle? O zaman ne böyle görüyorum? Ay. Ay çok güzel. Ben Roblox'u çok sevdim. Hem şey sevdim. Yeni özelliğini sevdim. Çok tatlı. Bana yine hem şey gibi yine bir kere bunda en hem... güzel. Ama çok şirin de. Çok şirin. Ya şu da özne var anne. Ya bu şiirlerim. Tabii ki de. Tabii ki de bizim yerimiz. Hmm. Bir de buçıx pamuk. Kapıya. Aa çok güzel amalimiz. Çok güzel. Ama çok güzel oldu. Çok iyi beğendim ben bunu. Çok beğendim. Şu harika bunu böyle Ben çok beğendim bu oyunu. Ben bu özelliği çok sevdiğim. Ben Orada bir şey var. Bu da yine gelebilirim. Evi. Hala be. Ben böyleyim. Yazayım, edeyim. Arkadaşlar Roblox'a benim fake adım fake de yani. Fake, fake. Hem köyden fake hem de ben fake. <laughs> Hava kararır ve biz otel, otelimizde ben onu dönüştüm. Gidelim. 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 gidelim Yatayı insanıyla biz de. Gidelim yotay, gel. Bir şey daha şey deneyelim. Biz de insanız Ama bunu beğendim. Çok ben hocam. Dik, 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 yata, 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 yata. Çok üzüm şeyimdi. Ben sizin şey üzüm niye böyle? Niye böyle oldu Bak, neyse. Gel yapayım? Hamur da gelir hemen yatırım. Şaka mı? Ayağımda bak. Ayağımda. Bak meme Pardon. Eliyle bakma. Ne? Bakma Ha ha ha. da olur? Oteli çok beğendim. Ya, Yaxşı da yatay. Yatday. Ve 2 saat gözükeceği <laughs> Ben yorulurum Uy Başın yerinden durdum. Arabaya benziyorum artık. Siz kimsiniz? E ee, siz kimsiniz? Ha? Ben sizin için aldım. Yaşta geldim. Gelmiyorum. Sözüm var. Dede kalın. Yaş. Ben başladım. kodumu yerim ne için göreyim istiyor şaka bu ne yaşlı evime yatıram peşke bana daire deprem olur kimseler bunlar dünyası ne de yaşlı ne oldu ne ne Mən heç kimi bilmirəm və siz kimsiniz? Mən heç kimi tanımıram. Evə yardıram. O da bu da yattım. Oh. Yiyorum, Saat bir oldu ve ben, ben yattım. ben yattım. Sarı görüşürüz. Bir, iki. Tamam Bir, iki, üç. <laughs> Sabah oldu gördüğünüz gibi. Siz kimdi? Bu kimdi? Oydu. Bu kimdi? <laughs> ben beğeniyorum adamları. Ben nasıl arkadaşım varsa ben beğeniyorum. Bak ben Bakma, kızım var. Kızım bu nerede? <laughs> kızım. Of. <laughs> kızım oğlan.

İstemiyorum, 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 Ve ben, ben evi istemiyorum ve sen de git. Ben evi istemiyorum. Gidin bana, gidin bana. Sen, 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 sen ben evime gidin. Ben gelirim. Sağ ol, hoşçakal. Denize yüzünden Nala Kim Aa gel Pembe sevgilisi Ya ben karışmura Ben gidiyorum Ops bölümde Karınca Gide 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 Ben de tam Pa pa pa

bunu Bu ne Sağ olun. Oksa bölümde görüşürüz.